Yaylı geliyor yaylı, bizi de alsa bari, bizi de alsa bari. Ayşe saraya çıkmış, doğru söylese bari, doğru söylese bari. Haydi güzelim, şeker ezelim, bu sene de bekar gezelim, bu sene de bekar gezelim. Haydi güzelim, şeker ezelim, bu sene de bekar gezelim, bu sene de
Rıza, Pembe'nin doğum günü pastasını hazırladınız mı?
Ayıp ettin abi. Hazırladım şipşak. <laughs>
Ethem'e bahsetmediniz değil mi doğum gününden?
Tembih ettiğin gibi abi. Hiçbir şey söylemedim. <laughs>
Aferin. Bak şimdi nasıl yiyeceğim teresi. Oo.
Hayrola be Beter, ne bakınırsın öyle?
Hediyen nerede diye bakıyordum baba.
He?
Masanın altına mı koydun yoksa? Allah Allah, burada da yok.
Ne hediyesi be? Neden bahsedersin sen?
Ethem yeme bizi şimdi. Senin gibi uyanık bir çakal Pembe'nin doğum gününü unutup hediyesiz gelecek. Olacak iş mi ya?
Ne dedin sen? Pembe'nin doğum günü mü? Eyvah! Hediye almadım, ne yapacağım ben şimdi?
Bak ben aşkımın doğum günü için iki hediye birden aldım.
Beter, bu saatte ben hediye bulamam. Kurban olayım, hediyelerden birini bana sat.
Ne diyorsun Ethem ya? Hediye satılır mı hiç?
Ocağına düştüm be Beter.
Duymamış olayım. Ben sevdiğini aldığı hediyeyi satacak adam mıyım ha?
Ha?
Satacak adam mıyım? 300 euro.
Ha? Allah senden razı olsun be Beter. Bu kıyağını hiç unutmayacağım.
Hiç unutmayacağına eminim Ethemciğim. Eyvallah abi. Hadi bakayım.
Pembe abla, işin bittikten sonra patron seninle görüşmek istiyor şipşak.
Aa, benimle mi görüşmek istiyor? Niye? Yoksa beni astrolist mi yapacak anam? Hani patron çağırdı diyordu. Nerede oğlum bu patron?
Gelecek Pembe abla, bir dakika dur ya. Aa, geldiler işte.
Sürpriz yaptık Pembeciğim.
Canım.
Mumları üfle hadi. Happy birthday icabında.
Happy birthday icabında.
İyi ki doğdun Pembe. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun Pembe. Bravo.
Gözlerim yaşardı anam. Demek ki benim doğum günümü unutmadınız.
Hepimizin hayatının kararmasına sebep olan o acı günü unutmak mümkün mü Pembe?
Ben be pembe Allah seni yapmasın mi kız oynak.
Nasıl unuturuz be?
Ya kız ana dalaşmanın sırası değil. Üfle mumları üfle.
Yok yok dalaşmayız kızım, öyle şey olmazsa.
Hadi üfle.
Bravo.
Pembeciğim, Menekşeyle sana şu hediyeyi aldık.
Canım.
Artık çam sakızı çoban armağanı.
Aman be. Sakız mı? Allah'ın cimrileri. Ala ala sakız mı aldınız bana? Tüh sizin kalıbınıza. Bir de kocaman paket yaptırmışsınız ha.
Ay ne sakızı be kukuşkacı. Lafı gelişi söyledi onu. En pahalısından bardak takımı almıştık be. Kırdın hepsini.
Hakikaten de be, gördün mü? Hepsi kırılmış. Ben ne bileyim o sakız deyince kaldırdım attım anam.
Bravo.
Aman neyse boş ver, siz ne aldınız anam? O nedir oğlum? Ha nedir o?
Sultan'la birlikte sana hediye aldık Pembe abla.
Senin için çok kıymetli bir hediyedir kız ana. Aç bakalım beğenecek misin ha?
Ne aldınız? Yoksa altın gerdanlık mı aldınız? Aferin, iyi yaptınız. Açıyorum anam.
Bak.
Bu ne anam? Hiçbir alta benzemez bu.
Alarm bu Pembe abla.
Ben şimdi alarmı ne yapacağım ha?
Evine takarsın Pembe abla. Biz buluştuğumuzda öter, böylece sen de buluşmamıza mani olursun. <laughs> Ay, ay, ay.
Ay, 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 kız ana dur.
Komiklik yapacağına kadar kıymetli bir şeyler alıp takaydın ya bana.
Buyur Pembe abla.
Bunu da ben aldım abla. Bu da benim hediyem Şipşak.
Başka? Aman be, hiçbir alta yaramaz ulan, hiçbirini beğenmedim Allah'ın cimrileri be. Bir dahaki sefere adam gibi büyük büyük hediyeler alın getirin.
Aa çok ayıp ama Pembe abla, insan bir açar hiç olmazsa.
Sus kız, sen öyle her şeye karışma. Anam, sen ne aldın bana? Beterim.
Uzat kolunu Pembeciğim. İnşallah beğenirsin.
Aferin bak, altın bilezik almış. Hediye dediğim böyle olur. Gerçek mi anam bu?
En az sana olan aşkım kadar gerçek Pembeciğim.
Gerçek, gerçek. Aman hemen yeşilleme. Kız bırak sen de be. Hadi bas geri bas hadi. Maşallah. Ethem'imin hediyesi de hani büyüktür hani.
Beni bu çulsuzlarla bir mi tutarsın pembeciğim, buyur.
Canım benim. Ne var anam bunun içinde?
Şey vardır şimdi. Hı? Ne?
Çok kıymetli bir hediye var Pembe. Ethem seni düşünerek almış.
Öyle mi?
Tabii tabii öyle.
Anam şunu oku bakayım kız.
Sevgili Pembe.
Canım.
Bir yaşına daha girdin. Yaşlandın. Bu hediye çok ihtiyacın olacak.
Anam!
Bu ne? Sen şimdi bana bunları mı aldın ha? Takma diş ha? Bu nereden çıktı? Bu nereden çıktı? Ah, ben sana bunları yedirmeyiz miyim? Konuşma. Ben bunları sana takmaz mıyım?
Aa, aa kız ana dur.
Allah kahretsin.
Allah!
Tamam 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 tamam.
Şimdi ben sana bunları yedirmez miyim Ethem?
Ali çal, Ali çal çal çal.
Ay durun.
Aa!
Lan Ferhat, bu güzel günün rüzgarından faydalanalım. Anam hazır keyiflenmişken gelip isteyin beni.
Haklısın Şahanem. Fırsat bu fırsat. Ah, ah, ah.
Kerata. Al şu keratayı.
Aman kerata kız şunu.
Kaçtı gene dışarı.
Aman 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 aman.
Alışkanlık haline getirdi ha bu da.
Aynen öyle.
Ha, kızım. Anam sen niye kaçtın burada? Kız kudurdun mu? Kız anam bu oppa kedi gidip dışarıda çiftleşir mi yoksa?
Vallahi birkaç gündür hep kaçar Pembe abla.
Kız şimdi bu bir sürü kopil yavrular anam. Nasıl bakarız biz buna? Tezelden biz bunu birine verelim değil mi baba, kurtulalım ha?
Sen bilirsin.
Kızım, canım, seni başkasına verelim mi kız?
Kız ana, sen onu hiç beleşe verir misin? Zengin bir kediyle baş göz edersin. Hem kediden kurtulursun hem de başlık parası alırsın.
Kız Sultan, sen şimdi bana laf mı sokuyorsun?
Hı, şunu bileydin.
Kız anana laf yetiştirmeyi bırak da git şu kapıyı aç. Kırarım o bacacıklarını senin azilli karı. Hı. Canım, kızım, Selim, anam en kısa zamanda bunu veriyoruz, kurtuluyoruz canım. Kızım, kudurdu çünkü bu kudurdu.
Tamam abla.
Anam benim bak. Kızım. Anam! Kız bir rahat dur kız, çızıktırdın her yerimi.